Ağız ve Diş Sağlığı'nın dördüncü bölümüne hoş geldik. Selçuk Bey, bu haftaki konumuz nedir?
Bu hafta bruksizmden bahsedeceğiz. Bruksizm dişlerin çiğneme fonksiyonu haricinde istem dışı olarak geceleri genelde bu diş gıcırdatma, gündüzleri diş sıkma şeklinde dişlerin birbirine istem dışı kenetlenmiş halidir yani.
Peki bunu farkında olarak mı, farkında olmadan mı yapar dişçi?
Genellikle geceleri oluyor bu işlem. Diş gıcırdatma şeklinde. Gün içinde de genelde strese bağlı olarak istem dışı olarak bazen farkına varılmıyor ama gün içi de dişleri sıkanlar var.
Peki bu diş sıkmasına karşı alınması gereken bir önlem var mı? Peki ben kendimin diş sıkıp sıkmadığını nereden anlayabilirim?
Başlangıçta anlaşılmıyor. Bu ilerleyen dönemlerde bir semptom veriyor. Zamanla dişlerin yapısal olarak değişikliği, çene ağrısı, kulak ağrısı, bazen baş ağrısı, geceleri uyurken özellikle diş gıcırdatanlarda sabah kalkarken bir halsizlik. Bunlar hep bruksizmin belirtileri, semptomlar.
Peki bruksizmin bir nedeni var mı?
Bunun ilk nedeni psikolojik. İnsanlar günümüzün hani stresli dönemler geçiren insanlar geceleri diş gıcırdatma, gündüzleri de dişi sıkma şeklinde bu psikolojik problemlerini dışa vurum şeklidir aslında. Dişleri sıktığımız zaman zamanla V çene dediğimiz şu bölgelerdeki kasların sıktığımız için kasların gelişmesinden kaynaklı vücut şekli zaten V çeneye dönüyor. Şu kaslar daha etkin oluyor. Bununla beraber çene kaslarının ağrıması, ee,
Kasları neresi oluyor gösterebilir misiniz bize?
maseter dediğimiz şu kısımlar.
Şu kısımlar ağrıyor.
Evet, evet.
Böyle durduk yere gereksiz bir ağrı mı geliyor yoksa devamlı bir...
Özellikle sabah uyanınca dişlerin ağzı açamama ve şu bölgelerde ağrılar hissediliyor.
Evet. Hı hı.
Bazen kulak ağrısıyla gelen hastalarımız oluyor. Hani kulağım ağrıyor ama sebebini bilmiyorum. Bazen baş ve boyun kaslarında ağrılara sebebiyet olabiliyor. Bazen diş hassasiyetine sebep olabiliyor. Mine çatlağından ve dentin tübüllerinin genişlemesinden kaynaklı diş hassasiyetlerine sebep oluyor. Bazen de daha doğrusu genellikle de dişlerin yapısal olarak o morfolojileri bozuluyor. Şekilleri bozuluyor yani.
Peki bunun bir tedavi yöntemi var mı?
Bunun tedavi yöntemleri var. Öncelik Öncelikle kişinin bu işi farkındalığını sağlamamız lazım.
Nelerdir onlar?
Evet, sen dişini sıkıyorsun diye bunu bir kabul etmesi gerekiyor. Varsa psikolojik bir problemi, bu problemin çözülmesi gerekiyor. Daha sonra biz diş hekimleri dişler birbirine zarar vermesin diye diş ve çevre dokuları, gerek çene kasları birbirine zarar vermesin diye, o bölgeler zarar görmesin diye bizler bunlara koruyucu plak dediğimiz gece plaklarını uyguluyoruz. Fakat bu plağı bile parçalayacak şekilde diş sıkanlarla karşılaşıyoruz. Çok ciddi diş sıkanlar. Bunlar için de botoks öneriyorum. Botoks uyguluyoruz.
Botoksu nerelere uyguluyorsun?
Şurada maseter kasına ve şurada yine bir kas var. Yine maseterin uzantısı.
Hı hı.
Bir de şu bölgedeki kasa.
Onu uyguladıktan sonra diş sıkma eylemi bitiyor mu peki, ortadan kalkıyor mu? Yoksa belli bir süre mi?
Ee, belli bir süre. Evet.
Ne kadar o süre?
Yani altı ay gibi bir süre hastayı rahatlatıyor.
altı ayda bir yenileyebiliyoruz değil mi onu?
Evet, yenilenebiliyor.
Hani bunun bir sınırı var mı peki?
Yok, bir sınırı yok.